Efendim, Antarktika Bilimsel Araştırma ve Bilim Üstü Projesi kapsamındaki TÜBA Gebip Kutup Çalışmaları Ödülü alan değerli hocalarımızı davet edeceğim. Erciyes Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Mehmet Gökhan Halıcı. Buyursunlar lütfen. Yıldız Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Didem Özçimen. Buyursunlar hocam. İTÜ TÜBİTAK MAM Kutu Araştırmaları Enstitüsü'nden Doçent Doktor Sayın Burcu Özsoy. Buyursunlar hocam lütfen. Sayın Cumhurbaşkanım, değerli konuklar. Efendim aynı zamanda Sayın Özsoy'un Sayın Cumhurbaşkanımıza Antarktika'dan getirdiği bir hediye var. Ben muhtevasını yine siz değerli konuklarımıza anlatayım. Ulusal Antarktika Bilim Seferleri hatırası Antarktika'dan getirdiği bir taş. İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Cengiz Yıldırım. Buyurun hocam. Buyurun hocam. Buyurun hocam. Sayın Cumhurbaşkanım, Sayın Yıldırım'ın ödülüyle birlikte efendim bu değerli bilim insanlarımızı eğer tensip buyursanız bir aile fotoğrafı daha almak isteriz. Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. Çok teşekkür ediyoruz. Bilim insanlarımızı yerlerinde ağırlamaktan büyük mutluluk duyacağız. Sayın Cumhurbaşkanım, müsaade buyurursanız son kategoriyle devam ediyoruz. Ardından ödül törenimiz sona erecek efendim. TÜBA Uluslararası Akademi Ödülleri'ne geçiyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, yüksek müsaadelerinizle sahneyi teşrif